Telefonu açanın Burak olduğunu anlamışlardır. Burak her şeyden habersizdir. Bu durumu öğrenirse çekeceği vicdan azabına engel olmak isteyen Zuhal ve Hasan, Burak'ın bu gerçeği öğrenmemesi için büyük bir savaş verecektir. Hasan ve Zuhal Burak'tan bunu saklayabilecek midir? Hasan cezaevinde çaresizce bir çözüm yolu aramaktadır. Üstelik Rıza ile hesaplaşması başına içeride bile dertler açacaktır. Öte yandan Sevinç hızla ortaya yayılan gerçeği güneşten saklamaya çalışsa da sona doğru yaklaşılmaktadır. Zuhal, Hasan'ı dışarı çıkarma savaşında ağır yaralar almıştır. Fakat artık önünde çözmesi gereken başka bir hayati mesele vardır. Burak ortalarda yoktur. Zuhal yapacağı tehlikeli işbirliğinin şok edici bir finalle son bulacağını bilmemektedir.